Düzce'de yeni eğitim öğretim döneminin başlaması ve üniversiteye de binlerce öğrencinin gelmesiyle birlikte Düzce Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri de yeni döneme başladı. Sahada temizlik görevi yapan personele yönelik moral ve motivasyon etkinliği gerçekleştirildi. Şehrin temizliği için gece gündüz demeden emek veren personel etkinlikte doyasıya eğlendi. Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Saygun'un da katılım sağladığı etkinlikte personel gönüllerince oyun oynadı. Başkan Yardımcısı Saygun da oyun havası oynayarak personele moral ve motivasyon sağladı.
Ne varsa Yeşilyurt'larda var.
21 Temmuz'da başlattığımız temizlik seferberliğimiz, temizliğimin ilk turunu bitirmiş bulunmaktayız. Yaklaşık olarak 2 ay sürdü. 2 ay boyunca yoğun bir tempoyla sahada temizlik faaliyetlerimizi gerçekleştirdik. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere dedik ki bir motivasyon eğlencesi düzenleyelim. Bugün burada geldik hep beraber hem yemeğimizi yedik hem eğlendik. Arkadaşlar, sadece çalışmak olmuyor. Ara sıra eğlenceler düzenleyeceğiz. Ama yeri gelince de biz hep beraber geleceğiz. Başkan yardımcısı, müdürü, formeni demeden aynı tabakta yemek yiyeceğiz. Aynı ortamda oyun oynayacağız. Aynı ortamda başımız ağrıyacak. Aynı ortamda sevineceğiz, üzüleceğiz. Aslında biz insanlara çevre bilincini aşılamaya çalışıyoruz. Temizliği bir farkındalık olarak vatandaşlarımıza yansıtmaya çalışıyoruz. Her birinizin emeği bizim için değerlidir, kıymetlidir. Benim için kutsaldır arkadaşlar. Temizlik bizim görevimiz. Ama onlara da kirletmemek düşüyor. Bütün Düzce'ye sesleniyorum. Lütfen kirletmeyin diyoruz. Herkesten sağduyu bekliyoruz. Aynı zamanda bütün toplumu, herkesi de bizler temizliğin bir parçası olmasını istiyoruz.
Düzce Belediyesi'nde yapılmış olan bir eğlenceye hepsine çok çok teşekkür ederiz.
Bizim için çok hoş oldu, güzel oldu. Çalışma arkadaşları olaraktan çok güzel oldu. Müdürlerimizle, başkanlarımızla birlikte hep beraber ortamda olmamız, etkinlik sağlamamız güzel oldu. İşimizi severek yapıyoruz, isteyerek yapıyoruz. Sabah 6'da kalkan var, 5'te kalkan var, 8'de kalkan var. Hepimiz işimizi severek, isteyerek, aşkla gidiyoruz.